Aranıyor yarışmamıza İzmir'deyiz. Mehmet Olcar abimizin misafiriyiz. Arkadaşlar üçüncü kuş havaya kalktı. Yine eke bir yaşında boz benekli takkalı ayna kuyruk bir dişi kuş.
Hayır ama
Canı gönülden başarılar diliyoruz. İlk kuş on dört geçerli sayı yaptı. üç taklayla yerine indi. İlk on içerisinde sıralamada yerini alamadı. İkinci kuş eke iki buçuk yaşında boz benekli erkek kuş yirmi bir geçerli sayı yaptı. Hedef merkezinde dört taklayla çok doğru bir iniş yaptı ve aktif sıralamada sekizinci sıraya yerleşti arkadaşlar. Tebrik ediyorum yarışmacı eke kuşu. Uzun süredir ayakta kalan eke bir hayvan sekizinci sıraya geldi. Şu anda da üçüncü kuş arkadaşlar. Bakalım Mehmet abi, saatimiz daraldı çünkü sabah erkenden buradaydık. Akşama kadar gün içerisinde diye yazdık. Buradaki tamamen inisiyatif. Çünkü uçağım var arkadaşlar. Ankara'ya döneceğim. Ama Mehmet abi kaldıralım. Belki kuş az uçar. O arada görevini yapar. Duruma göre havadayken karar alırız inisiyatifiyle kuşu havaya kaldırdık. on iki geçerli sayısı var yarışmacı kuşun. sıfır dokuz on beş sıfır sekizde on beş sıfır sekiz kalkışı on bir sıfır dokuz kuş, kuşların içinden kalktı zaten.
Dur arkasına gel.
Aynı dakika içerisinde de döndü girdi zaten arkadaşlar. Ee, doğru değil mi Mehmet abi?
Evet.
on dört sıfır sekizde kalktı, on dört sıfır dokuzda ilk geçerlisini yaptı. Kuşların içinden kalkan eke bozbenekli takkalı arkadaşlar. Başarılar diliyoruz.
Hadi.
Üçüncü kuş havada arkadaşlar. Eke kuş yine. Bozbenekli takkalı ayna kuyruk bir kuş. Canı gönülden başarılar diliyorum. Üçüncü kuş arkadaşlar. Gün içerisinde zaten tamamen rezervasyonumuz burayaydı. Selam veren bütün arkadaşlara da biz İzmir'den Mehmet Olcar abimizin kapısından selamlarımızı gönderiyoruz. Başarılar diliyoruz.
Hadi gel. Gel. E hadi artık ne çat çatlayıp duruyorsun. Heh, geldi. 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 Geldi geldi geldi. Yüksekten gidiyor, gidiyor. Hadi kızım bu traktör başımıza bela oldu ya. Çok kızgın görüyorsun değil mi artık?
Evet. Hmm. Abi havalar da güzel gidiyor. Kuşlar sen bakma yani artık. Şu havada kuş daha eşi meşi ıvırı zıvırı bırakmaz. Kuşun sırtı bir soğuğu yiyecek, bilmem ne yapacak, eşten ayrılacak. Tam bunların eşe atıp yumurtaya atılacağı zaman. Şu havada. Öyle performans. Ancak kızgınlıkları gider.
Traktörün üstünde uçuyor ya.
Arkadaşlar üçüncü kuş bozbenekli takkalı eke ayna kuyruk. Yarışmacı kuş on beş sıfır sekizde turnuvamıza kalktı. yirmi altı geçiyor. on sekiz dakikadır kanat sallıyor. Kuşların içinden kalktı. Kalkar kalkmaz da iki tane geçerli hamlesini yaptı. Başarılar diliyoruz arkadaşlar. İzmir'deyiz. Mehmet Olcar abimizin misafiriyiz. Bugün üçüncü kuş havaya kalktı arkadaşlar.
Lan traktörcü nereden başımıza bela oldu?
Gürültüsünü şey yapıyorum ya.
Gürültü yapıyor. Burada kuşlar sesine alışmış.
Nereye uçuyor? Ya arkamızda uçuyor.
Gidelim.
Orada yapıyor ya.
Arkadaşlar maalesef yine yukarıda bir tane daha vurdu. Geçersiz bölgede.
Kapat ya. Kapat senin uçağın da saat
<laughs> Aynen.
hiç şey yapma. Bunu bir daha uçurur.
Arkadaşlar Mehmet abimizin isteği üzerine e, hem yetişemeyeceğiz, uçağa yetişemeyeceğiz.
Yetişemeyeceğiz uçağa.
Hem de kuş dört beş, beş tane vurdu değil mi yukarıda?
Buyurun Melih abi.
beş tane yüksek vurdu.
Beş tane.
Abi yarın belli oluyormuş fabrikada.
Ee, on altı elli beşte uçağım var.
Takastaya çekin. E tamam ben de sana diyorum ki aradım şeyi.
Ankara'ya döneceğim. Mehmet abimizle zaten bu inisiyatifli konuşmuştuk.
Dedi ki abi biz şeyi ara, yarın belli olur.
Yarışmacı kuşu havada iptal ediyoruz.
Ödeme.
Tamamen bilet programıyla alakalı bu şekilde konuştuğumuz için üzülerek, yoksa herhangi bir diskalifiye sebebi falan detay hiçbir şey söz konusu değil.
Ya, yani sen adam
beş tane de yukarıda patladı kuş. iki tane içeriye girdi. Anlayışından dolayı teşekkür ediyorum kendisine. En azından bir dahaki geldiğimizde sezon daha on birinci ay, on ikinci ay bir süreç var. Canı gönülden kendisine başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Tamam.
Sağ olun, var olun. Hayırlı günler.
Tamam şeyle çok lazımsa bir beş.